Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Daniel ve bugün sizlerle beraber e, Air Almaz sitesine, yani bu C S'nin şey sızdırılan maplerinin olan sitesine yeni dört tane map geldi. Muazzam dört tane map. Evet, bu geçen sefer de gelmişti. Bunun da videosunu çekmiştik. Geçen sefer de bu siteden gelmişti mapler. Mesela şu map, hem göstereyim hemen. Şu Assembly map'i falan buradan gelmişti hepsi geçen Mills falan filan. Şimdi üç tane map'e bakacağız. Çünkü bu map açılmıyor. Bunda bir şey var. Yani bak, bunlara tıkladığınızda mesela hemen şey açılıyor. Ee, bu map'in şeyi çıkıyor. Workshop workshop'u çıkıyor. Mesela Palais. Fransa'da geçen bir map'miş. Ee, bu üç map'i inceleyeceğiz. Bir de bu Japonya'da, bu da Almanya'da, bu da United Kingdom'da geçiyor. Hemen bir map'imize geçelim uzatmadan. Evet arkadaşlar, ilk olarak Paris'te geçen map'imize geldik. Buradan hemen bot kick yazalım. Paris'te geçen map'imizde bayağı easter egg varmış duyduğuma göre. Ee, şeyle ilgili operasyon falan filan. Tabii map'ler benim umurumda değil şu anda. Benim istediğim operasyon. Bıçağımız nerede lan bizim? Neyse. O Napolyon var la. Uyuyor atın üstünde. <laughs> Burada yüz yirmi sekiz tick serverların olmadığını falan söylüyor. Yukarı çıktığımızda burada da resimler var. Sticky'yi gördüm sanki. Bir de Gabe, Gabe Newell var orada. Aa, kedi var lan orada. Aa, kedi kaçtı. O zaman koşunca bu kedi kaçıyor. Hadi canım. Bu bir yoldaş map'i bu arada arkadaşlar. Yani burada kayıp kedi var. Az önce gördüm mü kedi mi acaba? Bu bir yoldaş map'i. Buradan hemen adamın üstüne tak diye inip tak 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 tak. Site burası bu arada. Bu aha. Ananı <laughs> Yoldaş map'i olarak güzel bir map bence burası. C T'nin spawn'ı nerede? C T'ye bir bakabiliyor muyuz? C T. Tamam, T'de bunlar oluyor. Bir de bu map'te easter egg'ler falan varmış. Yumurta falan buluyoruz falan filan da. Ben şimdi onlarla uğraşmayacağım çünkü bulursam video bir elli saat falan olur şakasız. Ben bu konularda <laughs> çok da iyi değilim. Ona başka bir yerden bakarsınız artık. Burada elektrik şeyi falan var. Tamam, direkt site'ın yanında doğuyorsun. Şuradan pusup site'a bakabiliyorsun yani. Bu C T'ye avantajlı bir map bence ya. Site'ın yanında doğmak. Yani bir tane site var zaten. Direkt bu, buraya geliyorsun mesela. Biri gelince pow. Pow. Temizlendi, bitti. iki S bitti. Bu map'imiz de bu kadar yani. Küçük bir map zaten. Yoldaş map'imine çok da şey olmaz onun. Bu ne lan yani. Yani bir yoldaş map'i arkadaşlar. Aa, buradan bir merdivenle bir çıkabiliyorsunuz şuraya işte C T iken falan işinize yarar. Fransa bayrakları var.
Bu ne? Too lazy to draw, Valve fix it. Ee, çizmeye çok özendim. Valve bunu fixle diyor. Diyor ki nerede falan bir şeyler anlatmış burada ama anlamadım ben şimdi bunu. Neyse arkadaşlar, uzatmadan direkt diğer map'imize geçelim. Ha bir de burada bir tane daha özel şey, sevdiğim bir şey var. Burada dragonlar tutuyorlar. <laughs> Burada karambit tutuyorlar. Burada başka bir A W P skin tutuyorlar. Kelebek tutuyor bu mesela. Bu da bayonet tutuyor. Buradan da buraya atlayabiliyoruz ama güzel ya. Neyse, uzatmadan diğer map'imize hemen geçelim. Evet, bir diğer map'imiz Almanya'da geçen Cobblestone'a benzeyen güzel hoş bir map. Bu map'te sevdiğim özellik... Niye küfrenmedi lan bunlar? Yazamıyoruz abiciğim. Heh. Bu map'te sevdiğim özellik ne biliyor musunuz? Ee, daha önceden C S G O operasyon map'i yaparken gene aynı yapımcı yapmıştı bu map'i. Ya başka bir map yapmıştı pardon, bu map'i ne ara. Buna benzerdi ama gene. Bu da bir yoldaş map'i bu arada. İki tane yoldaş map'i eklemişler. Garip yani. Valve gene yoldaş. Zaten yoldaş map'leriniz var. Sizin ben yeni şeyler getirmemeli lazım. Eski şeyleri remake yapıp getirmeleri lazım. Mesela Cache nerede arkadaşlar? Cache ne ya? Case. K nasıl okunuyor? Cache işte öyle bir şey. Train nerede? İşte Short Dust nerede? Ben bunları seviyordum. Hep bunları oynuyordum ben mesela. Yani sizi bilmem ama. Burada bu arada kurma yeri burası. Yine küçük bir map. Yerinden daha küçük. Yok. Yerinden daha büyük bir şey galiba ya. Evet, yerinden daha büyük. Orada mesela C T doğma yeri burası. Direkt buradan gelip mesela o bombayı kurarken tamam mı? Buradan geliyorsunuz. Direkt yukarısındasınız yani her yeri görüyorsunuz bunu. Sanki bunlar C T'ye odak oynuyorlar ya. Bilmiyorum, T'lerin şansı kalmıyor ki böyle. Yani T burada doğuyor mesela. Buradan buraya gitmesi bir on saniyeyi bulur. Bu beş saniyede direkt mesela nerede pusuyorduk işte. Şurada pusuyor. Her bir şey. Neyse, son map'imize de geçelim. Son map'imiz Japonya'da geçen bir map. Buradan da buraya çıkabiliyormuşuz ya. Ne haber lan ey? Neyse, diğer map'imize de geçelim. Ve arkadaşlar son map'imiz Akiba diye bir map. Japonya'da geçiyor. Ee, Japonya'da geçen bir map. Bu bir e, rekabetçi map'i arkadaşlar. Nuke gibi bir şey yani. Bunun yukarı katı var ve aşağı katı var. Ee, bir havalimanı burası bu arada. Burada şey falan oynuyorlar. Oyun falan oynayanlar var. Oynayabiliyoruz mu lan biz?
Aynen abi, neyse. Şimdi burada ilk olarak e, aşağıda B site var arkadaşlar. Buradan B site'e giderken işte marketten falan geçiyorsunuz. Akvaryum var burada da galiba. Buraya kuruyorsunuz. Aşağıda balık falan da var. Buraya kurabiliyorsunuz, tamam mı? Ama gene C T avantajlı burada bana göre. Buradan direkt bekleyebiliyor çünkü daha kısa geliyor. Bak C T spamını göstereyim size. C T spamı burası arkadaşlar. Burada doğuyor C T'ler. Direkt buradan tak iniyorlar aşağı. Buradan silahını çekiyorlar, bekliyorlar. Bir diğer yanı A side'a giderken tek bu yol var arkadaşlar. A side yukarıda ve tek yol bu galiba. Daha tam incelemedim ben de map'i. Sizlerle beraber bakıyorum şu anda. Bu site burası bu arada. Ee, buraya kurabiliyorsunuz yine. Başka bir yerden giremiyorsun galiba buraya sen. Mesela T'ler buradan gelebiliyor mu? Hı. Buradan da gelebiliyor. Evet, buradan da gelebiliyorlar. Tamam. O zaman yararlanıyor, evet. Direkt buradan side'a koşabiliyorlar o zaman. Evet ya. O zaman sıkıntı yok. Çünkü ben zannettim ki bir yol var yani. O zaman B side'a gitmek çok zor olurdu. Pardon, A side'a gitmek çok zor olurdu. Burada da kasa falan var. Oo, güzel kasa. Abi C S açar mı? Hmm, onun dışında çok da bir şey yok bu <laughs> map'te diğerleri gibi. Yani şey ya. Bizim esas istediğimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim esas istediğimiz şey operasyon. Şimdi sen buraya atmışsın mapleri, tamam, dört üç tane map ama Valve map ekleye ekleye bir sonuca varamaz. Bunu güncelleme getirmesi lazım. Bug'ları fixlemesi, fixlemesi lazım. Operasyon getirmesi lazım. Yani map ekleye ekleye nereye kadar arkadaşlar Allah aşkına ya. Ekledim map, ne oldu şimdi? Bari eski mapleri eklesene bir yüzümüz gülse. Neyse, bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. üç map'e baktık. Normalde dört map var ama dediğim gibi bu map'e bakamıyoruz. Bunda bir şey var. Lanetli map. Bana da gelince videosunu çekerim yani. Gene aynı şey olur falan. İnşallah yakın zamanda gelir. Neyse, hoşça kalın ve bay bay.